Bilin bakalım bugün neredeyiz? Bugün Bartın'da Karadeniz'deyiz. Şurada deniz var. Betonla dalga girmesin diye kapatmışlar. Çok dalga oluyormuş. Güzel. Amasra'dayız Bartın'da. Bartın'da mı Amasra?
Evet.
Ha. Orada bot geçiyor bak, çek orayı.
Evet. Şöyle gösterelim manzarayı.
Kameraman Babiş. Burada Babiş buraya bir gelsene.
Şöyle etrafı gösterelim.
Burada deniz var. Alışveriş falan yapacağız. Bir şeyler yiyeceğiz. Gel. Şurada büyük bir boşluğumuz var. Bomboş. Çöpten başka bir şey yok. Şimdi
Gezimize başlayalım. Şöyle göstere göstere gidelim. Burası yeni yapılmış galiba, değil mi Doruk?
hı hı.
Aha. Yeni yapılmış galiba burası. Daha önce böyle değilmiş.
O taraftan mı gidiyor?
Şöyle ilerlediler. Annenlere doğru gidelim.
Şey, tahta şeyler. Tahta
Hayır oğlum, birazdan niye?
Şurayı falan. Orada bir tane şeyimiz var. Ee, adını unuttum.
Deniz feneri olabilir mi?
Ha, evet, deniz feneri var. Şurada gemi limanı var. Büyük bir tane geri doğru yani köprülü.
Evet. Buraya çok büyük gemiler yanaşıyormuş, değil mi? Bu taşları koymalarının sebebini biliyor musun Doruk?
Ama söyledim ya.
Ne?
Dalga vurduğu için.
Evet, dalga kıran değil mi bunlar? Buraya gelmesin diye.
Şurası Tavşan Adası.
Evet, orayı da gösterelim. Burası Tavşan Adası.
Davşik Adası.
<laughs> Burada galiba bak bir gezi gemisi var.
Davşikler var.
Böyle dolaştırıyor, geziyor zaten.
Tavşan var mı orada?
Çok fazla var oğlum. Bir yıl gitmiştik orada. Bu Tavşan Adası'nın tepesinde şeyler de var. Dorukçum.
Kuş mu?
Hmm. Hayır, böyle dürbün tarzı şeyler.
Ha.
Onlarla bakabiliyorsun. Çok güzel. Orada gözüküyor, tavşanları bile görebiliyorsun.
Evet.
Ne yapalım? Biraz.
Bak, bak şurada değişik bir şey var. Böyle mavi ışık tutuyorlar bir tane binaya.
Evet, gördüm.
Orada ne oluyor acaba? Görüyor musun?
Normal bina aydınlatması o. Şöyle yapalım, artık buraları gösterdik. Diğer yerlere gelince devam edelim, olur mu?
Olur.
Hadi ikinci partta görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Bir.
Evet arkadaşlar, en sona kadar geldik. Burayı da göstermek istedim.
Akşam oldu. Artık ışıklar da açıldı.
Şurada arkada bir kule, kule var. Onu göstermeyi unuttuk oradayken.
Fener şeklinde bakın. Deniz feneri şeklinde.
Fenerli zaten. Büyük bir ihtimal fener.
Buradan da manzarayı görün istedi Doruk.
Evet.
Değil mi Dorukçum?
Bir sürü fener falan var.
Şöyle gösterelim.
Fener ağlama.
Şöyle bakalım manzara. Doruk bak, annenle deden geliyor. Yanlarına git. <laughs> Bu taraftan git.
Babiş kameraman, ben anlatıcıyım.
Ben kameramanım. Beni kameraman yaptı. <laughs> Bu Aha. <laughs>
Aşağıya.
Pardon.
Ah, çok özür dilerim.
Geç.
Az gitti. <laughs>
Evet Doruk'cum, devam et. Ben buradan çekeyim seni giderken.
Sahil kıyısından, sahil kıyısından çıkalım.
Tamam, oraya da geleceğim. Evet, birazdan içeriye gidince tekrar devam ederiz değil mi Doruk?
Şurada biraz yakından gidelim, çekelim deniz kenarına.
Tamam, daha bitirmiyormuşuz bu parçayı.
Orayı da bir çekelim. Birazdan yine bir şey yaparız. Devam ederiz.
Tamam mı, artık kapatalım mı?
Evet, sonra devam edeceğiz. Şey değil, e, Amasya'nın içindeyiz, hediyelik eşyaların satıldığı bir yere.
Tamam, tamam.
Bir sürü şey var. Tahtada.
Özellikle ahşap değil mi Doruk? Burada.
Zaten ahşaptan başka bir şey yok.
Evet, burası da böyle uzanıyor gidiyor. Artık kapatıyorum Doruk.
Evet. Bu video bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.